Sizi amel ve ibadetten uzaklaştıracak, amel ve ibadetten uzaklaştıracak veya sizi Allah-u Teala'ya yaklaştırmayacak hiçbir bilgi ilim değildir. Hiçbir bilgi ilim değildir. Yani yok işte öldükten sonra ruh nereye gidiyor, hangi delikten giriyor, nereye giriyor, nereden çıkıyor, ne yapıyor? Bu bilgilerin hepsi sema, misal alemi, mana alemi, şehadet alemi. Bunların hiçbiri size Allah'a ulaştıracak bir amel ve itikat üzerinde olmadığı için bunları bilmenize gerek yok. Allah-u Teala'ya nasıl yaklaşacaksınız? Nasıl Allah-u Teala'ya kul olacaksınız? Bu ilim yararlı ilimdir. Bu da neyden geçer? Namazdan, zikirden, Kur'an okumaktan, işte Kur'an-ı Kerim'i yaşamaktan, cömertlikten, cömertlikten vesaireden geçer. Hizmetten geçer. Bunları da tasavvuf öğretir, yeterlidir. Allah'a ulaştırmayan bir ilmin de faydası olduğuna da inanmadık. Peygamber Efendimizin veya peygamberlerin kavimlerinin hataları neydi? Onlara kıyamet neden geldi? O peygamberler neyi tebliğ etti? Neyle savaştı? Sen cihat ve irşat öğreneceksen bunu öğren yeter. Biz bunları öğrenmişiz. Bunları okuyun, bunlardan ders çıkartın. Bunlar sizin hayatında kıyamet neden gelmiş? Sizin üzerinize de kıyametiniz ne zaman? Öldüğünüz zaman. Öldüğünüz zaman size kıyamet neden gelecek? Ya da nasıl sorgular soracaksınız? Bu hayatlardan ders çıkartın. Sen Allah'a ulaşmak ve Celle Celaluhu'ne ve nefsini neyle teskin edeceksin, neyle bastıracaksın bunu öğrenmen gerekiyor. Ama o boyut kapıları, şunlar, bunlar, cinler, melekler, şöyleymiş, böyleymiş, bunlar sizi ilgilendirmiyor. Bunlar mevzu değil. Ha, ilim öğrenirsin, seni iliminde mürşitin yetiştirir. Hangi konuda hizmet edeceksen o konuyu sana öğretir, sen de onda hizmet edersin. Ama senin bir melek görmen, cini görmen ya da bir cine kış demen ya da senin okuduğun zaman şeytanın senden korkup gitmesi senin <coughs> cennetine delil değildir. Senin cennetine delilin takvandır. İşte şeriattan ayrılmadığı noktada, dini bildiğin noktada kendini Mehdi ilan etmezsin. Ama öbür türlü iki melek gören kendini Mehdi ilan etmesinin sebebi Kur'an-ı Kerim'i, kulluğu tam bilmediğinden dolayıdır. <coughs> Alim kimdir? Allah'ın senden ne istediğini bilen, bileni, bilen alimdir. Celle Celaluhu. İkincisi güç mevzusu. Sen bir mürşite bağlanmışsın. Mürşit de sana zikren vermiş. Sen o zikrini, namazını kılıyorsan senin en büyük gücün budur. Yok manevi ordular olsun diye şu deliyim olsun diye bu zikirler çekemezsin. Çünkü kul Allah'a yaklaştıkça zaten derdi kalmaz. Derdine derman olacak Allah Celle Celaluhu'dur. Onda da sana vermiş olan, mürşidin vermiş olduğu zikri beş vakit namazını kılarsan Sana yeterlidir. Bunun dışında Allah'a kul, hani ilahi ente maksudu ve rızake matlubi diyoruz ya. Bir de hasbinallahu ve nimel vekil diyoruz ya. Bunun dışında ettiğin dualar sana şeytanı getirir. Mürşit de buna karışmaz. Mürşit sana vermiş olduğu ders ve sana vermiş olduğu zikirin üzerine yaptığın her şeye mürşit kefildir. Onun verdiği derse şeytan gelmez. Şeytandan emin olursun, maneviyatını ilerletirsin. Ama yok ben şöyle manevi güç için bu zikri çekeyim, bunu yapayım dediğin an ondan sonra gördüğün rüyalarına şeytan karışır. Hallerine de şeytan karışır. Mürşit de buna kefil değildir. Çünkü sen mürşite yetinmemişsin. Kendini mürşidi, mürşidi basit görmüşsün. Verdiği zikri basit görmüşsün. Sana yapılan duayı basit görmüşsün. Sen başka mürşit aramışsın. Başka yol aramışsın. Ondan dolayı da mürşit kendini çekmiş, ona kefil değildir. Yani bir tarikata bağlı olan bir kişi tarikatta mürşidi ne diyorsa o zikri yapacak, o hizmeti yapacak. Abdülhalik Gücdevani Hazretleri, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ziyaret ettiği zaman, kabirde ziyaret ettiği zaman Abdülhalik Gücdevani Hazretleri Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'ne gizli zikri vermişti. Ama o zamanki mürşidi müsaade ettikten sonra onu yapmıştır. Anca zikir Allah'a ulaşmak için ve kulluk için yapılır. Biz Allah'a kul olalım, iyi kul olalım, Allah'ı sevelim, Allah da bizi sevsin diye çabamız. Hepsi budur. Yapabilirsek kârdır, yapamazsak Allah affetsin, yapmışlardan saysın inşallah.